Projesine imza attık. Tasarım ile de çokça yarışmada ulusal ve uluslararası boyutta ödül kazandı. İnanıyoruz ki bundan sonra da birçok projeye ilham kaynağı olacak bu ve buna benzer adımları atmaya devam edeceğiz. Yine burada şunu söylemek isterim, hızlıca bitirdiğimiz bu sahada 1446 konutun anahtarını da teslim ettik. Kiptaş tarihinde bir başka şeyi daha başardık. Bu projelerimizin hemen hemen hepsinde bunu başardık ama özellikle bu büyük çaplı projede ilk kez bir sosyal konut projesini zamanından 5 ay erken teslim ettik. <clears throat> Yine Tuzla'da Meydan Evler ve Aydınlık Evler projelerinde toplam 501 bağımsız birimi teslim ettik. Tuzla'ya burada ayrı bir parantezde açmak isterim. Özellikle arkadaşlarım bir fotoğraf yansıtıyorlar. Bu fotoğrafa lütfen dikkatlice bakın. Bir tarafta 2019'da başlayan TOKİ konutları, bir tarafta da 2020'de başlayan Kiptaş projesi. Söz verdiğimiz gibi projemizi 2 yıl içinde tamamladık ve vatandaşlarımıza teslim ettik. TOKİ projesiyle 4. yılında ve hala tamamlanmayı bekliyor. Geçenlerde ziyaret ettim. Tamamladığımız bu projelerimizde ki her noktada mutlak sosyal içerikle bu projelerimizi zenginleştiriyoruz. Tamamladığımız bu projemizde, açtığımız kreşimizde de minik çocuklarımızla neşeli dakikalar geçirdik. Aynı bu kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Yeni konut üretiminde 16 farklı noktada 10.039 konutu bu süreçte teslim ettik. Mart ayında tamamlayacağımız projelerle toplam 22 projeye 12.000 konuta ulaşmış olacağız. Ayrıca 5.951 konutun inşasına da devam ediyoruz. Bu ay içerisinde 1250 konutun daha temelini atacağımızı İstanbullulara duyurmak isterim. Şunu söyleyeyim, biz gerçekten bu işi biliyoruz. Bu işi biliyoruz ve bu işi halkçı, çevreci ve aynı zamanda sorun çözen bir anlayışla yaptığımızın da altını özenle çiziyorum. Bir konuya açıklık getirmek isterim. Bunu çokça gezdiriyorlar, konuşturuyorlar. Hakikat ötesi kampanya yapmayı da marifet sayan bazı kişiler son zamanlarda sözüm ona bize hesap soruyor. Ve özellikle 100.000 konut yapma sözü verdin, niye yapmadın diye bir takım yanlış ve asla doğru olmayan bir vaat seti olduğunun iddiasını ortaya koyuyorlar. O işin aslı şudur. Burada da görüyorsunuz.
Ekim 2019'da, bakın biz her verdiğimiz vaadi takip ediyoruz. Meclisteki bir sunumumda deprem seferberliği kampanyamızı AK Parti grubuna anlatırken bir açıklama yaptım. Amacımız şu olması gerekir dedim. Bir yılda 20 bin bağımsız birimi, 5 yılda 100 bin bağımsız birimi afetlere karşı güçlendirmeliyiz dedim. Arkadaşlar, Ekim 2019'da yaptığım konuşmada bir seferberlikten bahsediyordum orada. Bunu burada bulunan meclis üyelerini de hatırlar. Bunun içinde sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmadığını, bakanlıkların, kamu kurumlarının, özellikle müteahhitlerin, yapı sektörünün, hatta belediyelerin olduğunu, kurum ve kuruluşların olduğunu da söylemiştim. Aslında bir idealden ve olması gerekenden bahsediyordum. Yoksa 2020 yılı bütçesinin tamamı 21 milyar iken o zaman bu vaadi söylemiş olduğumda sadece o sete 44 milyar ayırmam gerekirdi. Böyle bir şey yok. Tabii bir şunu söyleyeyim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zaten böyle bir vaadi olmayacağını ifade edeyim. Bizim de burada gördüğünüz gibi aslında 2019 proje kataloğunda hedefimizi görüyorsunuz. Ne kadar sosyal konut üreteceğimiz orada yazıyor. Bunu buradan görebilirler. Tabii biz bütün bu çağrılarımıza, bu bütünlükçü yapı çağrımıza da ne bakanlığın, ne ilgili kurum ve kuruluşların, ne de özellikle İstanbul'da işbirliği yapması gereken birçok birimin bu işin dışında kaldığını da göstermek isterim. Şunu söyleyeyim, biz tabii bu süreçte her ne kadar oraya 10 bin demişsek de 100 bin değil 20 bin sosyal konut bağımsız birim ile oluşturabilirdik, üretebilirdik. Tabii bu nasıl yapılamadı? Biraz daha yükseğini elbette yapabilirdik ama az önce bahsettiğim o kötü ekonomik koşullar Türkiye'de bu sektörde iş üretmeyi de ciddi anlamda engellemiştir. Şunu söyleyeyim, net eleştirecekleri şey vardır, o da kendilerini eleştirsinler. Tabii şurada şunu söylemek isterim. O gün konuşmamda da söylemiştim. Ortak bir fikir çıkması lazım. Birlikte hareket etmemiz gerektiğini söylemiştim. Bunun bir seferberlik olduğunu dile getirmiştim ve ısrarla da altını çizmiştim. Bu anlamda bu açıklamayı yapmak istedim. Zira hani işte senede 20 bin konut yapmayı söz verdi. 100 bin konut yapacaktı. Böyle bir şey yok.
ne bizim 2019'daki vaatlerimizde var. Bu yalanlarını hiçbir zaman cevaplamadım, hiçbir zaman buna cevap vermedim ama bugün buna cevap vermeyi uygun gördüm. Zira yine o gün meclise yapmış olduğum sunumda kullandığım kelimeyi de arkadaşlarıma söyledim, çıkarın. Bir kez de buradan dinleteyim, fazla değil, 10-15 saniye o kullandığım cümleyi sizin de duymanızı isterim.
Değerli arkadaşlar, hasar alacak yapılara noktasal müdahale yapmamız gerektiğini hep birlikte karar vermiş durumdayız. Bütün bunlar karar vermiş derken çalışmaların devam edeceğini birazdan paylaşacağım ve buradan bir ortak fikrin çıkması için nasıl bir yol izleyeceğimizi de anlatacağım. 48 bin binadan bahsetmiştim. Çok ağır ve ağır hasarlı yapılardan bahsetmiştim. Bunların derhal hızlıca güçlen yapma usulüyle yenilenmesi amaçlanmaktadır. Bir imar artışından büyük oranda bahsetmiyorum. Kentsel dönüşüm alanlarına dahil olmuş ve bu anlamda başlatılan işlemlerden de bahsetmiyorum. Ama bir mahallenin ortasında 3-5 bina varsa bununla ilgili hızlıca yenilenmesi amaçlanmaktadır. Burada bir yıl içerisinde 20 bin bağımsız birimin, 5 yılda 100 bin, 10 yılda tüm bu nitelikteki bağımsız birimlerin afetlere karşı güçlendirilmesini sağlamaya hedef koymalıyız. Bu kadar hızlı hareket etmeliyiz.
Yani şuradaki sözde ben yılda 20 bin konut yapacağım, 5 yılda 100 bin konut yapacağım sözünü nasıl çıkartır ve bunu söylerler, inanın aklı sığmıyor. Böyle garip bir anlayışla karşı karşıyayız. Hem diyorum ya, böyle uydurma bir takım şeylerle sözüm ona bizi zor durumda bırakmaya gayret ediyorlar. Bizi zor durumda bırakamazlar ama İstanbul'u zor durumda bırakıyorlar sevgili dostlar. Bakın bir konu var, onu burada paylaşmak isterim. Bunu özellikle dün akşam not aldım. İstanbul'u depreme dayanıklı ve bütüncül bir planlama anlayışıyla konut politikasına ve özellikle kentin paydaşlarıyla tartışılıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi, meslek odaları, sektörler hep birlikte konuşarak yapılmasına dönük bir vizyona sahip çıkmak gerekir. Ama inanın, yani devletin en yetkili ağzından, İstanbul'da sürece talip olduğunu söyleyen arkadaşların ağzından ortada sayılar uçuyor.
Yani ben artık şeyi karıştırdım yani, bir borsa gibi. Bir ara bir 500 bin duyuyorum, bir ara bir 650 bin sayısı duyuyorum. Sonra 500 bin diyen Sayın Bakan çıkıyor mecliste, 300 bin diyor, bir ara onu 400-450 bine indiriyor. Yani İstanbul'da üretilecek konuttan bahsediyoruz. Şaka gibi. Sonra TOKİ Başkanı kalkıyor, açıklama yapıyor. Kanal İstanbul Havzası başta olmak üzere İstanbul'un Silivri, Çatalca ilçelerine doğru büyümeyi gerektiğini ve özellikle buralara yayılması gerektiğini ifade ediyor. Yani afaki konut ve inşaat rakamlarıyla karşı karşıyayız. Çok tehdit bir durum. Bunun duyulması lazım. Bu rakamların gerçekleştirebilir olmadığını aslında bütün vatandaşlarımız biliyor. Çarpıcı bir örnek vereyim. Bakın bu çok çarpıcı bir örnek. TOKİ son 21 yıllık karnesi. Yani iktidarın 21 yılında sevgili dostlar. Bu karneye baktığımızda TOKİ'nin açıkladığı resmi veriye göre konuşuyorum. 2002'den bu yana İstanbul'da toplam konut projesi 98.246 adet. Bunun da sadece %60'ı tamamlanmış durumda. Yani 60 bin konut bile değil. 21 yılda sevgili dostlar. Emlak konut ise yine son 21 yılda yine kendi resmi rakamlarına göre 80 bin civarında konut üretmiş. Ama ne? 80 binin 69 bini lüks konut. Var ya o Bakırköy sahillerinde dizili ya da E5, D100 karayolunun hemen üstünde Anadolu yakasında Maltepe o bölgede dizili lüks konut yapımı. Onun için tabii bahsetmek istediğim konu bu değil ama özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle İstanbul'dan bu tarz dilinizle, bu tarz anlayışınızla lütfen elinizi İstanbul'dan çekin. İstanbul plansız, programsız, adeta yağmacı bir zihniyetle, o bahsettiğiniz uslupla İstanbul diye bir şehir kalmaz. Yani düşünsenize Silivri'nin, Çatalca'nın o canın tarım alanlarına bile göz koymuş durumdalar. Bunlar ve bu dil şehircilik bilmediklerini, bir kentin öncelikleriyle uzaktan yakından ilgisi olmadıklarının göstergesidir. Özellikle Kanal İstanbul meselesinin ilk günden beri bir emlakçı projesi olduğunu, bir emlak projesi olduğunu her yerde dile getirmiştim. Hala da dile getiriyorum. Zaten faydasının olmadığı bir işti. Böylesi bir sürecin Aslında bir emlakçılık yaparak konut arsası pazarlamak olduğunu hep dile getirmiştim. Şu anda da ortaya konan rakamlara baktığınızda, atılan adımlara baktığınızda ama işte Tuzla'da ama İstanbul'un Avrupa yakasında diyerek Arnavutköy'ü, Çatalca, Silivri'yi hedef gösteren anlayışta burada bu tür alanlara yaygın.